Merhaba arkadaşlar, sizlere yine yepyeni bir videoyla daha karşılıyorum. Bugün e, şey yanımda bir arkadaşım var, Huggy Wuggy. Ama normal Huggy Wuggy'den birazcık farklı çünkü arkadaşım yaptı bunu. Umarım sonu e, normal Huggy Wuggy gibi olmaz. Aa, ben size ne anlatacağım? Onunla tanıştığımız hikayemiz bile var. Şimdi başlıyorum. İşte Huggy Wuggy normal bir şekilde yürürken dinozorun ağzının içinde ne olduğunu merak etti ve yola koyuldu. Çıktı, çıktı. Asla pes etmedi. Bazı hatalıkları da oldu tabi. Ama en sonunda başardı. Tam ağzının içine girecekken hop, dinozor kaptı. Sonra ben geldim işte.
Kardeşim, sen böyle yaşamını sürdürüyorsun ama onlar sürdüremiyor. Ver lan şu Huggy Wuggy'yi, benim olacak artık bu.
İşte böyle tanıştık arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar. Dostum Huggy Wuggy rahmetli oldu. Rahmetli kağıt olmayı sever. Bir dakika lan. Huggy Wuggy Poppy Playtime Chapter dörtte geri geliyor. Oh. Yeniden doğdum. Oğlum senin sonunda kaktüs gibi mi olsun lan? Sana bir tane çarpayım mı lan? Bir dakika lan. Ben az önce bir Huggy Wuggy'ye sana çarpayım mı dedim.